Özellikle hükümet basınının, yani hükümet yakın basın organlarının spor sayfalarına gömdüğü, sakladığı bir fotoğraf karesi var. <laughs> Saklıyorlar onu, köşe bucak göstermiyorlar. <laughs> Ama öyle saklanacak bir fotoğraf karesi değil. Fotoğraf karesinin bir ucunda Cumhurbaşkanı Erdoğan var. Öbür tarafta da Sisi var. Evet. Getir fotoğrafı ekrana. Hangi Sisi diyeceksiniz? Meşhur Sisi.
Darbeci Yok.
Meşhur ey Sisi. Bu değil. Getirin şu fotoğraf karesini.
Bu değil.
Çocuklar, Mısır lideriyle el sıkıştığı fotoğraf karesinden bahsediyoruz. Hah, tarihe geçecek bir fotoğraf karesi bu.
Hı.
Yüzler gülüyor. İki elle iki kişi uzun zaman sonra bir barışma el sıkışması yapıyor. Ee, sıkıyorlar elleri. Arkada kim var? Ee, El Tamim, Katar.
El Tamim, Katar.
Yani bu buluşmayı ayarlayan kişi. Peki bu fotoğraf neden önemli? Kenan, anlat bakalım. Kim bu Sisi? Şimdi Erdoğan'ı tanıyoruz. Şimdi Sisi'yi belki unutanlar vardır. Kimdi Sisi?
Ee, Sisi, e, biliyorsunuz, e, Hüsnü Mübarek otuz yıl boyunca Mısır'ı yönetti, e, ve, e, bu çıkan, e, isyanlardan dolayı Orta Doğu'daki Arap Baharı'nda sürecinden Mısır'da nasiplendi ve, e, Mısır'da bir yönetim boşluğu oldu. O boşlukta, e, yüz yıldır Orta Doğu ca-, coğrafyasında özellikle Mısır, e, eksenli bir hareket var. Müslüman Kardeşler, İhvan Hareketi olarak da biliyoruz. Bunlar, e, o dönemde seçimde güçlendiler ve yüzde elli katılımın olduğu bir seçimde meclise girdiler. E, oyların yarısını alarak. Daha sonra da Cumhurbaşkanı adayı çıkarttılar. E, Cumhurbaşkanı adayı da Muhammed Mursi'ydi. İhvan Hareketi'nin baştan, başında, e, olan isimdi. O dönemde bir genelkurmay başkanı atamıştı. E, onun adı da Abdülfettah Sisi'ydi. İşte bu karşınızda olan kişiydi. Peki süreç nasıl oldu? iki bin on ikide Mursi başa geldiğinde, e, daha çok, e, şeriat getireceği korkusu vardı. Özellikle Mısır'da yaşayan liberaller, Kıptiler ve farklı etnik gruplarla ilgili böyle bir korku vardı. Mısır'da şeriatın geleceğiyle ilgili olarak. E, o sebeple, e, hem ekonomik krizin de olduğu bir dönemde, e, bu işte tam bu fotoğrafta gördüğünüz Abdülfettah Sisi, e, iki bin on üç yılında darbe yaparak, askeri bir darbe yaparak, e, Mursi hareketine, yönetimine el koydu. E, Mursi hapse düştü. O günden bugüne de Mısır'ı yöneten isim olarak karşımıza çıkıyor.
Evet ama nereden nereye diyeceğimiz olay şu. Erdoğan Sisi'ye ilk günden beri tavır koydu. on yıl önce dedi ki bu darbedir dedi.
Evet.
Bu dedi bunların yaptığı katliamdır dedi. Biz dedi bunu kabul etmiyoruz dedi. Çünkü Mürsi ile de yani Müslüman kardeşlerle hem ideolojik olarak hem de şahsen birebir ilişkisi vardı. Hatta belki hatırlamayabilirsiniz, o dönem çok konuşuluyordu. E, mentörlük ediyor mu acaba AK Partililer ya da Erdoğan oradaki Müslüman kardeşlere, Mürsi'ye ve e, harekete diye çok konuşulurdu. Darbe olunca da bunu bir iç politika malzemesine kadar dönüştü. Hatta iş şuraya geldi. Siz C H P'ye mi oy vereceksiniz? Demek ki Sisi'ye oy vereceksiniz. Değil mi? Meydanlar bunlarla inledi. İşte Rabia şeyleri e, iç politikanın bir parçası oldu. E, Mısır'la normal şartlarda bizim çok büyük bir meselemiz olmamasına rağmen bir anda Mısır bir düşmana dönüştürüldü ama halklar arasında hiçbir zaman bu düşmanlık büyümedi. Değil mi? Sokağa çık, Mısırlıları nasıl bilirsin? Ve şöyle bir hani düşman bellerim diyen kimse yoktu. Fakat hatırlarsın Mısır konsolosluğunun önünde gösteriler, değil mi? Aylarca, yıllarca bu bitmedi. Bu retorik bitmedi.
Evet.
Ve bu retorik, şimdi net bir şekilde konuşalım.
Ö-
O zaman da söyledik, şimdi söyleyelim. Yanlıştı. Yapılmaması gereken bir şeydi. İki devlet arasında anlaşmamazlık olur, anlaşamamazlık olur, şey olur ama sonuçta diplomasiyle çözersiniz. Niye durduk yere gidip bir başka ülkeye düşman olasınız? Ayrıca demokrasi diyorsanız, işte Katar'da demokrasi mi var yani baktığınız zaman? Suudi Arabistan'da demokrasi mi var? Birleşik Arap Emirlikleri'nde demokrasi mi var? Demokrasi, ne bileyim Venezuela'da çok büyük bir demokrasi mi var? Bu ülkelerle görüşüyorsunuz. Alt takke ver külahsınız. Ama Mısır'a bir şekilde tamamen bence Müslüman kardeşler ve Mürsi ile olan duygusal bağdan dolayı böyle bir düşmanlaştırma vardı. Yanlıştı ve de şimdi doğru adım atıldı. Ya o zaman yapılan ne kadar yanlışsa şu anda atılan bu sıkılan elde o kadar doğru. Ben bunu deyince ayarlar bozuluyor Kenan. <laughs> Çünkü bakıyorum şimdi muhaliflere. Muhalifler diyor ki ee, ne oldu? Niye el sıkışıyor? Ya kardeşim zaten yanlış diyorsunuz, işte el sıkışıyor. O yanlıştı, yanlıştan dön diyor. Tabii bence e, asıl burada şoku yaşayan e, Sisi. Ben de dedim ki aramıza hoş geldin Sisi. Değil mi?
Evet. Bu, bundan birkaç yıl önce Birleşmiş Milletler'de aynı masaya oturtmak istemişler. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Sisi'yi. Demiş ki benim darbeciyle ne işim var diye masadan kalkmış ve o masaya oturmamış. Ee, bir ikili.
Daha yeni New York'ta.
Evet.
Yani yeni Birleşmiş Milletler şeyinde oldu bu.
Bir, bir de özellikle son dönemde biliyorsunuz e, hükümetin şöyle bir açılımı var. E, hani e, uzun bir süre birçok farklı ülkeyle, İsrail'den tutun da işte bir ara Suudi Arabistan'la bozuktuk. Bir ara Birleşik, Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri'yle bozuktuk. İşte böyle farklı ülkelerde şey politikaları vardı.
E, kesin kes, asla ilişkiye girme politikaları. Onların hepsinin son halkası aslında. Çünkü iki bin yirmiden bu yana özellikle, e, hani bu istikşafi görüşmeler meselesi var ya, e, kamuoyuna da yansıyan istihbaratçıların, e, farklı alanlarda, ekonomi alanında farklı isimlerin hükümetle, Mısır'la birebir, e, kontakta olduğunu biliyoruz. Keza Suriye'de de aynı şeyin olduğu, e, kulislerde konuşuluyor, dile getiriliyor, haberlere yansıyor.
Evet.
Böyle de bir süreç var orada. E, tabii
Şimdi tabii bir yandan bugüne kadar da şöyle bir şey vardı yani biz dediğimizde ya kardeşim böyle aşırı tepkilere niye gerek var?
siyaset.
Yani Mısır'la bizim ne tür, niye biz bu kadar düşman oluyoruz dediğimizde o dönem ben hatırlıyorum bazı AK Partililer ne var kardeşim bir darbeciye darbeci demek ne zamandan beri şey oldu? Erdoğan'ın onurlu duruşudur diye bize böyle hayat dersleri veriyorlardı. Şimdi mesela onlardan bir tanesi Akit'ten Ali Karahasanoğlu, yazıklar olsun biz Müslümanlara, keşke o fotoyu görmeseydim yıkıldım diye yazmış. Yine aralarında en düz, dürüst yazanı bu, biliyor musun? Ali Karahasanoğlu, hani Akit'le bizim yüz seksen derece farklıyız. Dünya görüşümüz, hayatta duruşumuz, gazeteciliğimiz ama en azından samimi duygularını yazmış. Şimdi göreceksin bak, düne kadar ey Sisi diye manşet atan herkes ufaktan dönmeye başlayacak şimdi. <laughs> O yüzden de şimdi Sisi alışacak yani buna. Biz alıştık artık yani. beş dakikada değişir bu siyaset arenasında bütün işler. Ee, ben bunu yine de yani e, ne oldu diye hani dalga geçmektense evet olması gereken oldu. İyi de oldu diyorum. Ee, bir, bir anlamda Erdoğan hep kazanıyor. <laughs> Kasa hep kazanır yani. Her, her hareket Erdoğan'a yarıyor abi. Karşı çıkıyorsun Erdoğan'a yarıyor. O şey yapıyorsun Erdoğan'a yarıyor. Muhalefet de şaşkın şimdi. Kızsalar bir türlü, sevseler ayrı türlü olacak. Ya tabii yani demokrasi mi var dedik şeyde. Katar'da yok. Adamlar bira satmıyorlar değil mi? Şu anda dün Ekvatorlular, taraftarlar bira isteriz, bira isteriz diye bağırmışlar mı maçta? Duydun mu sen onu?
Evet, evet, evet. Özellikle şey, e, ma- <chuckles> yani biraz bu futbolun, özellikle dünya futbolunun bizde de statlarda alkol satışı yok ama dünyanın iki yüz ülkesi varsa yüz altmışında yüz yetmişinde böyle bir kural var zaten birçok ülkede.
<laughs>
Şimdi böyle bir şeyle denk gelince adamlar da <chuckles> ne, ne oluyor diye bağırıp çağırdılar ama pek değişeceğini sanmıyorum yani. O